Hadi bakalım diğer konumuz nesne yüklem ilişkisine göre çatılar. Neyi gördük? Özne yüklem ilişkisine göre çatıları gördük. Etken edilgen de senin için önemli olan. Şimdi de geçişli ya da geçişsiz karşınıza gelecek. Bu diğerinden daha kolay bulunacak sizin için. Çünkü bunun çok güzel bir pratik yöntemi var. Ama öncelikle bu ana şeylerin temellerini anlatalım ki daha net pekişsin. Geçişli çatı. Ne demek biliyor musunuz geçişli çatı? Diyor ki başlıktan da anlayacağınız üzere benim yüklemime bakacaksın. Sonra diyor nesneme gidip bakacaksın. Nesneme baktıktan sonra var mıyım yok muyum karar verip hangi çatı olduğunu işaretleyeceksin diyor. Yani geçişli çatıda mutlaka mutlaka nesne alabilen çatılardır diyor. Cümlenin içerisinde nesne olma zorunluluğum yok. Ama benim yüklemim nesne alabilmesi gerekiyor. Yani nesne alabiliyorsa ne, neyi ya da kimi sorularına cevap verir. Çünkü ögeler konusunda nesneyi bulmak için ne yapıyorduk? Ne, neyi, kimi sorularına cevap vermesi gerekiyordu. Ne belirtisiz nesne, neyi, kimi belirtili nesnenin sorularıydı. Bunu bilirsek ancak çözebiliyorduk. Burada da eğer diyor benim çatım geçişli olacaksa mutlaka nesnem olacak. Nesnem olabilmesi için de hangi sorulara cevap verecek? Ne, neyi, kimi sorulara cevap verecek. Ya hocam ben bunlarla uğraşamam diyorsanız da diyor ki sana yükleme git bul, yüklemin başına onu sözcüğünü getir. Anlamlı oluyorsa eğer mutlaka ama mutlaka benim çatım geçişlidir diyor. Bu üşengeçler için. Sen nesneyi bulamıyorsan ve uğraşmak istemiyorsan bu şekilde de bir yöntemi var diyor. Şimdi bakalım bak nasıl olacak. Seni hepimiz çok özledik. Yüklemi buldum. Yüklemi bulduktan sonra aslında benim bulduğum ögem ne? Tabii ki özne. Biz özledik. Daha sonra nesneyi bulacağım. Nesneyi bulabilmek için de ne, neyi, kim sorularına cevap verecek. Hadi bakalım. Özledik. Ne özledik? Olmaz. Neyi özledik? Olmaz. Kimi özledik? Seni. Benim cümlem nesne almış mı? Nesnenin çeşidiyle ilgilenmiyorum. Nesne alıp almadığıyla ilgileniyorum. Yüklemim nesne almış mı? Evet almış. Nesne alabiliyorsa çatımın mutlaka ama mutlaka geçişli olması lazım. E siz söylediğiniz pratik yöntem verdiniz. Evet verdim. O zaman ne yapacağız? Bunları sildik. Özledik yüklem. Onu özledik diyebiliyor muyuz?
Aslı'yı, Ahmet'i, Mehmet'i, kedimi. Bak onun yerine bir nesne koyabiliyorum. Yani yüklemin önüne nesne koyabiliyorsam ve anlamlı oluyorsa o bir zaten geçişlidir diyebiliyorsak eğer ben buna geçişli diyeceğim. İşte bu kadar. Bu kent herkesi büyüledi. Büyüleyen ne? Bu kent. Bu kent. Şimdi buraya yazalım hadi. Kimi büyüledi? İnsanlar için kim kimi sorularını sorarız. Herkesi. Nesne almış mı? Almış. Alıyorsa eğer çatım olarak geçişli. Hadi pratik yöntem. Onu büyüledi diyebiliyor muyuz? Evet. O zaman çatıma ne diyeceğiz? Geçişli fiil diyeceğiz. Diğer örneğimize bakalım. Çantasına bakarken otobüsü kaçırdı demiş bu sefer. Kaçırdı yüklem. Özneyi bulmuyorum. Neyi kaçırdı? Otobüsü. Nesnem var. Hadi onu sil. Onu kaçırdı diyebiliyor muyum? Arabayı kaçırdı, otobüsü kaçırdı, kedisini kaçırdı. Yani sen yükleme nesne koyabiliyorsan, anlamlı oluyorsa çatım geçişli. Kasaptan et almış. Alan kim? O. Ne almış? Et nesnem. Onu almış diyebiliyorum. Geçişlidir. Yani dediğim gibi sen uzun uzun öge bulmak istemiyorsan yüklemi bul, yüklemin başına onu getir, şıkları bu şekilde ele. Anlamlıysa geçişlidir, anlamsızsa geçişsizdir. Onu zaten şimdi göreceğiz ama bir notum var, ona bakalım. Diyor ki bu notta bir cümlenin, şunu hemen biraz aşağı alayım rahat görelim. Bir cümlenin geçişli olabilmesi için mutlaka nesne bulunması gerekmez diyor. Yani cümlenin içerisinde biraz önce de söyledim ya, illaki nesne olmasına gerek yok diyor. Yani cümlenin yüklemi ne, neyi, kimi sorularına cevap verebiliyorsa, yani cümle nesne alabiliyorsa da geçişli olur. Şunu söylüyor, örneklerle de anlayacağız ama soruyu nasıl sorduğuna bir gelelim. Soruyu şu şekilde sorar sana e, amcalar. Bu konuda sorular nesne almadığı halde geçişlidir diye sorar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne almadığı halde geçişlidir der. O zaman ne yapacağız? Nesne almıyorsa sen o cümleye nesne yerleştirip yerleştiremediğine bakacaksın. Yani cümlenin içerisine onu koyacaksın. Normalde size gizli özne diye anlatıyoruz ya. Aslında burada gizli nesne diye de bir şey var. Gel örneklere. Durakta bekliyorum. Bekleyen kim? Ben. Ne? Neyi kimi soracağız? Ben ne bekliyorum? Otobüs. Ya da kimi bekliyorum?
Aslı'yı diyorum, değil mi? Ama cümlenin içerisinde nesne koymuşlar mı sana? Koymamışlar değil mi? Nesneyi saklamışlar, gizlemişler. O zaman şunu yap. Yüklemi bul. Yüklemi bulduktan sonra bu cümlenin içerisine onu yerleştir. Okuduğunda anlamlı oluyorsa benim çatım diyor geçişlidir. Durakta onu bekliyorum. Onu yerine herhangi bir nesneyi zaten yerleştirebiliyorsun. Yani benim yüklemim nesne alabiliyorsa ne diyeceğiz? Geçişli. Tekrar söylüyorum. Bir cümlenin geçişli olabilmesi için cümlenin içerisinde nesne bulunması şart değil. Benim yüklemim eğer içerisinde nesne barındırıyorsa da olabilir. Yöntemi hemen şurada bak. Akşama kadar düşündüm. Koyuyorum buraya. Yüklemin hemen önüne. Akşama kadar onu düşündüm diyebiliyorum ama cümlenin içerisinde nesnem yok. Fark etmez, olmasa da olur. Koyabiliyorsak geçişli olacak. Tekrar söyleyeceğim. Eğer sorumu sormak isterse de şu şekilde sorar soruyu. Der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne almadığı halde geçişlidir diyor. Böyle sorarsa hmm, bu ne diyor diye afallamayın. Cümlenin içerisinde nesne var mı? Yok. Ama sen koyabiliyor musun? Evet, o zaman oraya gizlenmiş bir nesne var demektir. Geçişliyi biliyorsun artık. Geçişli dedi ki nesne alabilen, geçişsiz, sızsız, eksiz. Yani şunu söylüyor. Olumsuzluk ekini aldım ben diyor. Yani ben bu sefer ne diyeceğim? Nesne alamayan fiillerdir. Nesne alabiliyorsa geçişli. Nesne alamıyorsa geçişsiz. Olumsuzum artık ben diyor. E nesne alamıyorsa hangi sorulara cevap vermeyecek? Ne, neyi ya da kimi sorularına bu sefer cevap vermeyecek demek istiyor. Hadi bakalım. Kütüphanede kitaplara baktım. Baktım yüklem. Bakan kim ben? Ben ne baktım? Yok. Ben neyi baktım? Yok. Ben kimi baktım? Yine yok değil mi? O zaman benim fiilim bu sefer geçişsizdir. Neden? Çünkü ne, neyi, kimi sorularına cevap vermez. E sorun bana. Biraz önce pratik bir yöntem vardı. Onu getiriyorduk. Anlamlıysa geçişliydi. E burada da yüklemi bu. Yüklemin başına onu getir. Ben diyor anlamsızsam ne yaparsan yap geçişsizimdir diyor. Sabah erken uyandım.
Sabah erken onu uyandım. Koydum bak onuyu. Olmadı. O zaman geçişsiz. Yağmur aralıksız yağdı. Yağmur aralıksız onu yağdı. Diyebiliyor musun? Diyemiyorsan geçişsizdir. Hadi uzun yöntemiyle bakalım. Şunu silelim hemen. Başarırsak. Sabah erken uyandım. Uyandım yüklem. Uyanan kim ben? Soracağım şimdi. Sabah ne uyandım? Sabah neyi uyandım? Hayır. Sabah kimi uyandım? Bak yine cevap alamıyorsun. O zaman ben geçişsizim. Her şekilde geçişsizim diyor. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Geçişli fiil nesne alabilen fiillerken geçişsiz fiil nesne alamayan fiillerdir. Pratik yöntemi onuyu getirirsen yüklemin başına, fiilin başına, anlamlıysa geçişli, anlamsızsa da geçişsizdir. Özne yükleme göre daha kolaydır. Oldurgan ve ettirgen aslında müfredatınızda yok. Aynı dönüşlü ve işteş gibi ama ben size hemen kısaca anlatıp geçeceğim. Şimdi bak, oldurgan fiil ya da ettirgen fiilde gidip hiçbir şekilde öge bulmayacaksın. Tek bulmak istediğin, bulacak olduğun öge yüklemdir. Başka hiçbir ögem yoktur. Şunu söylüyor sana. Eğer diyor ben oldurgan fiil olacaksam oldurmaya çalışıyorum. Yani olmayan bir şey oldurmaya çalışıyorum. Yani geçişsiz olan bir fiilim var. Geçişsiz olan bir fiil olduracağım. Ne yapacağım? Geçişli hale getireceğim. Geçişli hale getirirken de R, T, T eklerinden bir tanesini getirterek geçişli yapacağım. Ya sen ne diyorsun hoca? Bak buraya. Uyuttu benim yüklemim. Buraya yazalım hadi. Uyuttu. Hemen buraya geliyorum. Köküne. Köküm uyumak değil mi? Yerleştir onuyu. Onu uyumak diyebiliyor musun? Onu uyumak diyemiyorum değil mi? O zaman benim fiilim normal ilk fiilim geçişsiz. Onu uyutmak demiş. T ekini getirmiş. Onu uyutmak, bebeği uyutmak, çocuğu uyutmak nesne koyabiliyorum. Geçişsiz olan bir şeyi geçişli yapabiliyorsam ben bunu oldurgan diyorum işte. Sadece bu. Durdurdun. Onu durmak diyemiyorsun. Geçişsiz. Onu durdurmak. Arabayı durdurdum. Otobüsü durdurdum. Dolmuşu durdurdum. Makineyi durdurdum. Bunu söyleyebiliyoruz değil mi? Ne kadar durdurmak deyince biraz <laughs> kalıyoruz. Durdurdu diyebiliyoruz. Geçişsiz olan bir şey geçişli yaptım. Oldurgan. Uçur demiş.
Onu uçmak, ı-ı. Onu uçurmak, evet kuşu uçurdum diyoruz. Uçurtmayı uçurdum diyoruz. Bak nesne koyabiliyorum. Geçişsiz olan bir şeyi oldurmaya çalışıyorsam, geçişli yapıyorsam ben buna ne diyeceğim? Oldurma. Sadece bu kadar anlatacağım. Ettirgen. Ettirgende gidiyorsun, geçişsizi geçişli yapmak gibi bir durum yok. Ettirgende bu sefer e, dereceyi arttırıyorsun. Yani ne derecesi biliyor musun? Geçişlilik derecesi. Çünkü yine yüklemli bir ilişkin var. Geçişli olan bir fiili ben tekrardan geçişli yapacağım. Hangi eklerimle yapacağım? R, T, T, aynı bu ekler. O zaman senin unutmaman gereken ekinler. R, T, T, çatı ekin var. Oldurmayanı olduruyorsa geçişli, geçişlilik derecesini arttırıyorsa ettirgen yapacağız. Bak yazdırmış diyelim, hadi tamamlayalım. Onu yazmak diyebiliyor muyum? Defteri yazmak, tahtayı yazmak diyebiliyorum. O zaman benim ilk fiilim nedir? Geçişli. Onu yazdırmak diyebiliyor muyum? Yine diyebiliyorum değil mi? Yine geçişli. Geçişli, geçişli yapıyorsam R, T, T ekleriyle o zaman ben bunu ettirgen diyeceğim. Boyattım. Boya demiş sana. Onu boya diyebiliyorum. Bir problemim yok. Onu boyat. Duvarı boyat. Yine diyebiliyorum. Geçişliği R, T, T eklerinden bir tanesini getirerek tekrardan geçişli yapabiliyorsam ettirgen. Okumak, okutmak. Onu okumak, kitabı okumak. Geçişli. Onu okutmak, kitabı okuttum diyoruz mesela. Romanı okuttum. Yine geçişli. Geçişli yapıyorsak ettirgen. Bu biraz sizin için ezber gibi olacak ama emin olun o kadar da zor bir şey değildir. Ama çok üzerinde duracak mıyım? Hayır. Hadi bakalım örneklere, sonra dersimizi bitireceğiz. Onun sözlerine arkadaşı sinirli sinirli gülüyordu. Yüklemi buldum. Hemen şunu düşün bak şimdi. Gülen kim aslında? Arkadaşı benim Özlem. Ama hocam ben başka şeyle ilgilenmeyeceğim. Evet. Neden biliyor musun? Koydum buraya. Sana soruyu nasıl soracak? Ya özne yüklem ilişkisine göre diye soracak ya da nesne yüklem ilişkisine diye soracak. Nesne yüklem derse de aklına ne gelecek? Geçişli veya geçişsiz gelecek. O zaman onu getir. Onu gülüyordu. Onu gülüyordu. Olmadı. O zaman Geçişsiz. Çocuklar yarın maça gidecekler. Koydum buraya. Onu gidecekler. Onu. Olmadı. Geçişsiz. Televizyondaki yeni diziyi izliyor musunuz? İzliyor musunuz? Yüklem. Uzun yapacağım. İzleyen kim? Siz. Siz neyi izliyorsunuz? Televizyondaki yeni diziyi. Neyi soruma cevap veriyorsa. Yani hangi sorulara cevap vermesi gerekiyordu? Ne, neyi veya kimi sorularına cevap vermesi gerekiyordu? Nesne almış mı? Almış. Hadi onları ele. Onu izliyor musunuz? Filmi, televizyonu, bilgisayarı, diziyi. Bak nesne koyabiliyorsan benim çatım geçişli. Dikkatli fark, bakmayınca fark edemezsiniz. Fark edemezsiniz yüklem. Kim? Siz. Siz neyi fark edemezsiniz? Kimi fark edemezsiniz? Ne fark edemezsiniz? Aslında cümlenin içerisinde nesne yok. Ama ben size ne söyledim? Bir koy bakalım bunu buraya, mantıklı oluyor mu? Dikkatli bakmayınca onu fark edemezsiniz oluyor. Ne söyledik? Cümlenin içerisinde nesne olmadığı takdirde de ne, neyi, kimi sorularına cevap verebiliyorsa gizlenmiş nesne vardır orada. Onu fark edemezsiniz diyebiliyor muyum? Evet. O zaman geçişli. Yüzünü uzun uzun inceledi. Onu inceledi. Geçişli. Köşedeki masaya oturdu. Onu oturdu. Onu oturdu. Ona oturdu diyebilirsin ama o dolay tümleci verir. Onu oturdu diyemeyiz. O zaman benim nesne yüklem ilişkisine göre çatım geçişsizdir. Tamam. Hadi son örneklerim. Toplantıda önemli kararlar alındı. Alındı yüklem. Alınan ne? Önemli kararlar. Bana söyle bakalım. Özne yüklem ilişkisine göre bu çatı nedir? Yani neyi soruyorum? Etkeni ya da edilgeni soruyorum. Kararlar kendi kendine mi alınır yoksa başkası tarafından mı? Başkası tarafından. Öznem, sözlü özne. Yani özne yüklem ilişkisine göre benim çatım edilgen. Ama sana nesne yüklemi soracak. Ne yapacağız? Onu alındı diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman çatım geçişsiz. Yani özne yüklem ilişkisine göre çatım edilgenken nesne yüklem ilişkisine göre çatım bu sefer ne oldu? Geçişsiz oldu. Sabaha kadar bu sorunu tartıştılar. Tartıştılar. Tartışmak birlikte yapılan bir eylem. Ş ekini almış mı? Almış. Özne yüklem ilişkisine göre benim çatım işteş.
Onu tartıştılar diyebiliyor muyum? Evet. Bak nesnemi almış zaten. Bu sorunu tartıştılar, bu konuyu tartıştılar diyebiliyorsan, nesne alabiliyorsa geçişle. Havalar gün geçtikçe ısınıyor. Onu ısınıyor. Pratik yönteme kaçalım. Diyemiyoruz. Geçişsiz. Dedem televizyonu tamir etti. Neyi tamir etmiş? Televizyonu tamir etmiş. Nesne almış. Onu tamir etti diyebiliyoruz. Geçişli. Üniversiteyi kazanamadığını senden öğrenmişti demiş. Onu öğrenmişti diyebiliyorum. Geçişli. Gelmediğini öğrenmişti, kazanamadığını öğrenmişti, seni sevmediğini öğrenmişti diyebiliyorum geçişli. Hadi son örneğim. Yarın pikniğe gideceğiz. Giden kim? Biz. Yarın ne gideceğiz? Neye gideceğiz? Kime gideceğiz? Yok. Nesne alamamış. Hemen sağlamasını yaptık. Onu gideceğiz diyemiyoruz. O zaman benim çatım ne oldu? Geçişsiz oldu. İşte bu kadar. Hadi hemen özetini yapalım. Hangi cümlelerde çatı aranmazdı? İsim cümlelerinde çatı aranmazdı. Sen zaten şunu biliyorsun. İsim mi fiil mi olup olmadığını anlamak için hemen mek mak mastar ekini getir. Anlamlıysa fiil, anlamsızsa isimdir. Söyledik zaten. Yazmak diyebiliyorsan fiil ama tahtamak diyemiyorsan neydi? İsimdi. O zaman bir soru kalıbını cebimize atalım. Hangi cümlelerde çatı aranmaz dediği an sen diyeceksin ki hemen o cümlelerde isim cümlesini arayacaksın. Bu bir sorudur. İki. Sana diyecek ki özne yüklem ilişkisine göre farklıdır ya da nesne yüklem ilişkisine göre farklıdır diyecek. Özne derse senin sorumlu olduğun etken veya edilgen. Nesne derse senin sorumlu olduğun geçişli veya geçişsiz. Etken derse öznem gerçek özne. İşi yapan öznenin kendisi ya da işi yapan bellidir. Ve yüklem L, N, Ş çatı eklerini almaz. Edilgeni sorarsa öznem sözlü özne. E, sözlü özne ise hepsi sıralama ile ilerleyecek. Yani iş kim tarafından? Başkası tarafından. Ev boyandı. Boyanan ne? Ev. Ev kendi kendine boyanmaz. Başkası tarafındansa edilgendir. Peki e, Ahmet evi boyadı desek boyayan kim? Ahmet, işi yapan belli. O zaman yüklemde L N Ş çatı ekim yoksa etkendir.
Geçişli olabilmesi için. Yani sana nesne yüklem ilişkisine göre çatıları sorarsa geçişli veya geçişsizden sorumlu olacaksın. Geçişli nesne alabiliyorken onu yükleme getirip onu getirdiğinde anlamlı olabiliyorken geçişsiz de nesne alamıyor. Alamıyorsa onu ya da cevap vermeyecektir. Geçişsiz diyor. Bak zaten nesne alamaz diyor. Tamam. Hadi bugünlük konumuz bu kadar. Görüşmek üzere.